Öncelikle maket göz üzerinde görme nasıl oluşuyor size anlatmak istiyorum. Görüntüler gözün önünden geldikten sonra göz bebeğin hemen arkasında bir mercek vardır. Bu mercekten geçen görüntüler gözün içerisinde retina tabakasına gelir. Retina tabakasının merkezine de biz doktorlar makula, halk arasında bölge sarı nokta bölgesi deniliyor. Eğer kişide hem katarak hem sarı nokta varsa belirli problemler olabilmekte. Şimdi bunları inceleyelim. Birincisi, eğer kuru tipte bir sarı nokta hastalığı varsa yapılacak komplikasyonsuz bir katarak ameliyatı sarı nokta hastalığını kötü etkilemediği çeşitli çalışmalarda gösterilmiştir. Buna karşın eğer hastada hem katarak hem de yaş tip bir sarı nokta hastalığı varsa öncelikle mutlaka bu yaş tip sarı nokta hastalığının tedavi edilmesi gerekiyor. Bu edilmeden öncelikle katarak ameliyatı yapılırsa kötü sonuçlar ortaya çıkabilmektedir.